Şöyle bir düşünelim. Neden mesela brokoliyi severken enginardan nefret edersiniz? Ya da neden bazıları caz müziğe bayılırken pop müzikten köşe bucak kaçar? Bu gündelik tercihlerimizin arkasında ne var hiç merak ettiniz mi? İşte bu güçlü beğeniler ya da tam tersi hoşlanmama durumları var ya, onlar aslında sandığımızdan çok daha derin. Yani basit zevkler falan değil. Bunların tam kalbinde bizim bütün sosyal dünyamızı şekillendiren çok güçlü bir psikolojik kavram yatıyor. Evet, cevap tutumlarımız. Bu bölümde işte bu tutumların ne olduğunu, onlara neden sıkı sıkıya sarıldığımızı ve en önemlisi düşüncelerimizle eylemlerimiz arasındaki o meşhur, o bazen çok kafa karıştırıcı bağı nasıl kurduklarını hepsini adım adım masaya yatıracağız. Pekala, yol haritamız da şöyle. Önce tutum nedir diye başlayacağız. Sonra yapı taşlarına, neden onlara ihtiyaç duyduğumuza bakacağız. Ardından o meşhur tutum davranış uçurumuna dalıp en sonunda da düşünceden eyleme nasıl geçtiğimizi çözeceğiz. Hadi başlayalım. Tamamdır, ilk durağımız tutumlar nedir? Yani sosyal psikolojide bir tutum dediğimizde tam olarak neyi kastediyoruz? Gelin en temelden başlayalım. Aslında modern tanımı o kadar net ki, bir tutum, herhangi bir şeye yönelik, bu bir insan olabilir, bir nesne, bir fikir, ona dair yaptığımız genel bir olumlu ya da olumsuz değerlendirme. Yani en temelde iyi mi, kötü mü, seviyor muyum, sevmiyor muyum sorusunun cevabı. Bu kadar basit ama inanın bir o kadar da güçlü. Yani bir tutuma sahip olmak demek aslında bir taraf seçmek demek. Zihninizde bir pozisyon almak gibi düşünün ve bu brokoliden tutun da demokrasiye kadar her şey için geçerli. Yani sadece somut şeyler değil. Mesela bir politikacı hakkında da tutumumuz var. Adalet gibi soyut bir kavram hakkında da her durumda zihnimizde net bir duruş sergiliyoruz. Peki güzel, bu değerlendirmeleri yapıyoruz da bu zihinsel pozisyonları ne oluşturuyor? Bir tutumun kaputunu açıp içine baksak karşımıza ne çıkar? Şimdi burası çok ilginç çünkü bu fikir zamanla epey değişmiş. Eskiden psikologlar B D D modeli diye bir şeyden bahsederlerdi. Yani bir tutumun üç parçası var derlerdi. O konuyla ilgili inançların, bilişsel, hislerin, duygusal ve ne yapmaya niyetli olduğun davranışsal. Ama modern yaklaşım diyor ki durun bir dakika. Tutum aslında tek bir genel yargıdır. O bahsettiğiniz üç şey, yani B D D, bu yargıyı oluşturan farklı bilgi kaynaklarıdır. Biri aklımızdan, biri kalbimizden, biri de eylemlerimizden gelen bilgiler gibi. Peki neden tutumlarımız var? Yani hayatımızda öyle boşu boşuna durmuyorlar. Farkında olmasak bile aslında bizim için çalışan dört gizli görevleri var. Bu işlevleri bir anladık mı? Hem kendimizi hem de etrafımızdakileri anlamak için elimizde adeta bir süper güç oluyor.
Bakın ne kadar mantıklı. Birincisi organizatör, yani bilgi işlevi. Dünya çok karmaşık, tutumlar sayesinde her şeyi tek tek analiz etmek zorunda kalmıyoruz, zihinsel bir dosyalama sistemi gibi. İkincisi maksimizör, yani faydacı işlev. Basitçe iyi şeylere yönelip kötü şeylerden kaçmamızı sağlıyor. Acı biberden uzak dur, çikolataya yakın ol. Üçüncüsü sözcü, yani değerlerimizi ifade etme işlevi. Hangi takımı tuttuğumuzu söyleyerek ben buyum diyoruz aslında. Ve son olarak koruyucu, yani egoyu koruma işlevi. Sınav kötü geçtiğinde hoca taktı zaten demek gibi benliğimizi korumaya alıyoruz. Ve şimdi geldik en heyecanlı, en kafa karıştırıcı yere. Hani o meşhur dediğini yapmamak durumu var ya, madem tutumlar bu kadar önemli, bu kadar işlevsel, peki neden davranışlarımızla sürekli çelişiyor? Yani çevreyi korumak lazım deyip de gidip plastik şişeden su içmek gibi. Bu sosyal psikolojinin en büyük bulmacalarından biri. Yani insanların söyledikleriyle yaptıkları arasında her zaman düz bir çizgi yok. İşte bu basit gerçek psikologları yıllarca uğraştırdı. İnançlarımız nerede, eylemlerimiz nerede, aradaki o devasa boşluk da neyin nesi? Bu bulmacayı en iyi anlatan inanılmaz bir hikaye var. bin dokuz yüz otuzlarda yapılan Lapierre araştırması. Düşünün, o zamanlar Amerika'da Asyalılara karşı korkunç bir ön yargı var. Sosyolog Lapierre, Çinli bir çiftle birlikte arabaya atlayıp bütün ülkeyi geziyor. iki yüz elliden fazla otele, restorana giriyorlar. Ve bilin bakalım ne oluyor? Sadece bir kez hizmet alamıyorlar. Gerçek davranış bu. Ama hikayenin şok edici kısmı şimdi geliyor. Lapierre altı ay sonra aynı yerlere bir anket gönderiyor ve soruyor. İşletmenize Çinli müşteri kabul eder misiniz? Cevap verenlerin yüzde doksanı hayır diyor. İnanamıyorsunuz değil mi? Söylenenle yapılan arasındaki uçurum işte bu kadar büyük. İşte bu çalışma resmen bir bomba etkisi yarattı. Psikologları yıllarca şaşkına çevirdi ve en önemli soruyu sormalarına neden oldu. Tamam, anladık, bir boşluk var. Peki ama tutumlar ne zaman, hangi koşullar altında davranışlarımızı gerçekten tahmin etmemizi sağlar? Şimdi gelelim bulmacanın çözümüne. Modern psikoloji o meşhur tutum ve davranış arasındaki köprüyü nasıl inşa ediyor? Hadi bir bakalım. Araştırmalar bize gösteriyor ki bu köprünün üç sağlam ayağı var. Birincisi, belirginlik. Yani tutumunuz ne kadar spesifikse o kadar işe yarıyor. Sağlıklı beslenmek iyidir demek başka bir şey, bu akşam yemeğinde salata yiyeceğim demek başka. İkincisi, güçlülük. Yani o tutum sizin için ne kadar önemliyse, ne kadar kişisel bir mesele ise ve üçüncüsü, erişilebilirlik. Yani o tutum aklınıza ne kadar çabuk ve kolay geliyorsa, davranışa dönüşme ihtimali de o kadar artıyor. Ve bu bağlantıyı en iyi açıklayan modellerden biri de planlanmış davranış teorisi. Bu teori bize diyor ki, eylemlerimizin çoğu aslında öyle anlık dürtülerle falan olmuyor. Genellikle arkasında bilinçli, rasyonel bir düşünce süreci var. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Bu model o kadar güçlü ki bugün pazarlamadan sağlık kampanyalarına kadar her alanda kullanılıyor.
Peki bu teori ne diyor? Diyor ki bir davranışı yapmaya niyet etmemiz üç şeye bağlı. Gelin şu geri dönüşüm örneğinden gidelim. Birincisi tutum. Yani sizin o davranış hakkındaki kişisel değerlendirmeniz. Bence geri dönüşüm yapmak iyi bir şey. İkincisi öznel normlar. Yani çevreniz ne bekliyor? Komşularım yapıyor, arkadaşlarım da yapmamı bekler. Ve üçüncüsü, belki de en kritiği, algılanan kontrol. Yani bunu yapabilir miyim diye kendinize sorduğunuz soru. Evet, belediye konteyner koymuş, yapması kolay. İşte bu üçü bir araya geldiğinde, yani tutum artı sosyal normlar artı yapabileceğine inanç eşittir davranışsal niyet. Yani eyleme geçmeden hemen önceki o en kritik eşik. Ve işte kilit nokta da bu. Güçlü bir niyetiniz varsa gerçek davranış da arkasından geliyor. Yani bu modelin gösterdiği harika şey ne biliyor musunuz? Davranışlarımız sadece bizim ne hissettiğimizle ilgili değil, çevremizin ne düşündüğü ve bizim o işi başarabileceğimize olan inancımız da en az o kadar, hatta bazen çok daha önemli. Yani özetin özeti şu: tutumlarınız sadece başlangıç çizgisi. Sizi finişe ulaştıran asıl güç, içinde bulunduğunuz ortam, sosyal baskı ve en önemlisi kendi özgüveniniz. Düşünceleri eyleme dönüştüren sihirli formül aslında bu. Şimdi son olarak size bir soru. Aklınıza bir hedef koyun. Ulaşmak istediğiniz herhangi bir şey. Şimdi bu üç maddeyi düşünün. O hedefe yönelik tutumunuz, çevrenizin beklentileri ve onu yapabileceğinize dair inancınız. Hangisi sizi geri çekiyor ya da hangisi ileriye itiyor? Unutmayın, tutumlar harika bir yol haritası çizer, evet. Ama sizi o yolda yürüten asıl motor, niyetleriniz ve o niyetleri besleyen bu üç güçlü faktördür.